Ay yok tabii. Dünden beri ağzımı arıyor ama ben de hiç çaktırmıyorum.
Ay kıyamam ya. Unuttuğunu sanıp nasıl da üzülmüştür şimdi.
Ay sorma Tülay abla. Ağzından bir şey kaçacak diye yüzüne bile bakamıyorum Selim'in. Ay insanın sevdiği insanın arkasından iş çevirmesi ne zormuş öyle.
Öyle tabii. Ee parti ne zaman?
Birkaç saat sonra. Ben de Selim'i atlatıp çıkacağım birazdan. Şu son hazırlıkları halletmek için.
Ay Zeynep, ben de çok heyecanlandım. Şimdi Selim nasıl şaşıracak kim bilir.
Aa Tülay abla bu arada unutmadan bu süslemeler falan bizim odada gardolapta. Sen Selim'e çaktırmadan onları kapının önüne koyar mısın? Ben de çıkarken alayım.
Tamam tamam ben hallederim. Ee, canım e, akşama da işi köfte yaparız. Ee, Tuğçe zaten çok seviyor. <laughs>
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın Selim'ciğim. Ee, Zeynep, tatlı yaparız değil mi?
Yok canım öyle her akşam tatlılar, kekler falan. Bir akşamımız da normal geçsin.
Ee, ben şunu içeri götüreyim.
Ha, Selim, e, ben dışarı çıkacağım haberin olsun.
Nereye gideceksin?
E, şey, Esralar falan öyle sinemaya gideceklermiş de beni de çağırdılar. Ben de onlarla takılacağım.
Peki, tamam.
E, sen ne yapacaksın?
Bilmem, ben de arkadaşlarımla falan buluşurum işte. Vay be. İnsan kocasının doğum gününü unutur mu ya? Bir de dönmüş Tülay ablaya bu akşamımız normal geçsin diyor. Niye özellikle bu akşam? Hadi Tülay abla unuttu tamam. Bilmiyor. Sen nasıl unutursun Zeynep? Al can olsun.